Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bardakta muhallebi yapacağız. Bunun için 3 yemek kaşığı dolusu unumuzu tenceremize alıyoruz. 2 yemek kaşığı dolusu nişastamızı da tenceremize alıyoruz. 1 su bardağı şeker ekliyoruz. Ve 1 litre sütümüzü de boşaltıp güzelce karıştırıyoruz. Çok güzel yumuşacık bir muhallebi olacak. Muhallebimizi ocağa alıp sürekli karıştırarak pişireceğiz. Muhallebimiz kıvam almaya başladı. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Karıştırıp içinde eritiyoruz. Bir paket vanilya ekliyoruz. Ocağımızın altını kapattık. Çok güzel ipek gibi kıvamlı bir muhallebimiz oldu. Bardaklarımızın yarısına gelmeyecek şekilde döküyoruz. Üzerine ufalanmış kek parçaları ekliyoruz. Önceden yapıp kalan keklerimizden ekliyoruz ya da bisküvi de ekleyebilirsiniz. Evinizde ne varsa orası size kalmış. Üzerine tekrar muhallebi ekliyoruz. Bir parmak boşluk kalacak şekilde. Diğer bardaklarımızı da aynı şekilde hazırlıyoruz. Bakın muhallebimiz gayet akışkan, çok güzel bir kıvamı var. Ama dolapta bekledikçe biraz daha sertleşecek. Üzeri için ganajdan çikolata sosu hazırlayacağız. Bunun için yarım paket yani 100 milim sıvı kremamızı bir cezvenin içerisine alıp karıştırarak ısıtıyoruz. Isındıkça böyle sıvı akışkan bir kıvam alacak. Kaynama noktasına geldiğinde içerisine 100 gram çikolata ekliyoruz. Ben yarısını bitter, yarısını sütlü çikolata olarak kullandım. Ve bunu da sürekli karıştırarak eritiyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar sürekli karıştıralım.
İyice erimeye başladı çikolatalarımız. Karıştırdıkça kıvam almaya başladı. Hiç bekletmeden muhallebilerimizin üzerine eşit miktarda döküyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde bardaklarımızın üzerine döküyoruz. Bir kaşık yardımıyla çikolata sosumuzu her yerine yaydırıyoruz. Yavaş yavaş hareketlerle. Ve muhallebilerimiz gördüğünüz gibi hazır. Çok güzel oldular, şahane görünüyorlar. Muhallebilerimizi bir saat buzdolabında dinlendirdikten sonra üzerindeki ganaj dondu. Donduktan sonra üzerine çilekle süsleyelim. Siz de mutlaka bu tarifi deneyin. Hem çok pratik hem çok lezzetli, hafif bir tatlı. Arkadaşlar, Instagram hesabımı açıklama kısmına bırakıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bakın şahane görünüyor. Önümüz yaz. Tam bir yaz tatlısı oldu. Çileğin de bol olduğu bu mevsimde çok güzel süsleyerek tüketebilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.